Selamlar arkadaşlar. Bir sürü mesajlar geliyor bana. En az 20 tane mesaj vardır özel kutumda. O kişi sana yine sallıyor, videolarda yine sallıyor, yine onu yapıyor, yine bunu yapıyor. Oh man. O doğal kişi. Tamam, bak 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 bak. Ben kabul ettim, tamam mı? Kabul ettim. O doğaldır. Doğaldır. Dürüsttür. Tamam mı? En bilgilidir. O en bilgili odur. En yakışıklı odur. En karizmatik odur. En komik odur. En zengini odur. En yüreklisi ya onu oraya girmeyelim, oraya girmeyelim. Onu geç, onu geç, onu geç. Onu geç. Başka ne iltifatlar verelim? Yes, çok güzel ayakkabıları var. Başka ne var? Hem neyse. Tamam mı? Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah man. En iyisi sensin. Ay, en iyisi sensin. Ben hiç kimseyim. Ben zaten fitness camiasından ayrıldım. Hiç alakam bile yok. Ama şunu diyeyim. Tamam mı? Orospu karılar gibi benim arkamdan konuşacaksan ki, tamam. Yer ve tarih söyle bana, yer ve tarih söyle bana ve öyle korkak gibi kaçma geçen defaki gibi. Tamam mı? Yer ve tarih söyle bana, isterse ring olsun, organize, isterse kafes olsun, isterse arka sokakta olsun. Ne isterse olsun. Sen bana kadar istediğin kadar benim hakkımda konuş. Ama sen benim aileme, çocuklarımın annesine dil uzattığın anda sikini koparırım yarrak kafalı. Gün gelecek karşılaşacağız. Gün gelecek karşılaşacağız. Sana söz veriyorum. O zaman onu sen düşün.